Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, çakma Minecraft oyunlarını oynayacağız. Birinci oyunumuz Block Crazy Robo Control. Tam böyle daha iyi oldu. Gördüğünüz gibi e, C'de girdim ama koşamıyoruz yani. Ha, koşuyor. Evet, bloklar aşırı değişik. Köylüler, size bakabilir miyim? E, bu arada canlara ve bloklara bakacağız. Sonra da video bitecek. Köylüler aynı. Şöyle bize verdi. Bu nedir? Taş. Bu cobblestone, kırık taş. Hani bu normal Minecraft'takinin aynısı gibi. Benzettim ben. Bu da e, şey ne zım. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi tahta. Bu ise koyu meşe tahta. Koyu meşe odun. Bu da meşale. Şöyle koyalım. Ucu biraz fazla değişik sanki şöyle yapınca. Üzerine geliyorum. Ucu bayağı değişik. Evet, tamam. Gördüğünüz gibi bu da normal meşale. Bu ise brick stars. Ha işte ne merdiveni? Tuğla merdiven. Ee, bu da cobblestone, ne denir buna artık onu bilmiyorum. Benim söyleyemediklerimi yorumlara yazarsanız çok iyi olur. Bu arada shift tuşu var. Eğilebiliyoruz ama gözükmüyor. Bu da taş duvar. Öyle. Ee, bu da şey işte. Öyle. Fidan. Evet, burada gördüğünüz gibi tüm bloklar var. Durdurup bakabilirsiniz. Şimdi ise e, şimdi ise canlara bakacağız. Sonra bu oyunu kapatacağız. Başka bir oyuna geçeceğiz. Gördüğünüz gibi bu tavuk gözsüz. Yo, yandaymış gözü, tamam. Bu inek. Bence bu ineğin renkleri dışında hiçbir sıkıntısı yok. Gayet harika. Ee, bu da domuzcuk. Ne haber lan? Bu da koyun. Koyun aynı. Değil mi? Evet, koyunu değiştirmemişler. Kurdumuz da böyle. Ocelot. Olmazsa olmaz. Olsan olsam mı? Bu da mushroom ineği. Möntareciler. <laughs> Yarım saat bakıştık öyle biz de. Çav çav çav. Bu da yarasa. Uçuyor. Bu da taş, tavşan. Anne küçük çıktı. Gördüğünüz gibi. Hepinize merhaba. <laughs> Senin ben niye böyle giriyorum? Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyundayız. İkinci oyunumuzun ismi Lockcraft. Evet. Harika bence şu or ortadaki artı işaretimiz. Artı bence harika olmuş. Baksanıza şuna. Bu köylülerin kafası.
Arkadaşlar gülmeyin, onların beynini hasta koy. Evet, e, tüm blokları şöyle koyacağım. Sonra tek tek isimlerini söyleyeceğiz. Evet, şöyle koyuyorum. Bunun üzerine koymam gerek şimdi. Evet, koyduk. Buradaki ana blokların hepsinin ismine bakacağız. Görünüşlerine de bakacağız. Hemen bunu koyamıyoruz. O yüzden bunu şöyle yan tarafa koyalım. Hemen. Evet, gördüğünüz gibi. Bu normal taş. Bu cobblestone, kırık taş. Bu senin gözükmüş, seni çekeyim. Yani bu neydi la bu? Çi, çimen neydi? Unuttum. Toprak. Bu ta normal tahtamız. Meşe odun tahtası. Bu kara odun tahtası. Bu meşale. Ee, tuğla merdiven. Taş, taş duvar. Gördüğünüz gibi bu da fidan. Evet, ilk olarak yine tavuğa bakacağız. Ve tavuk normal Minecraft tavuğu. O yüzden onu geçelim. Ve inek. İnek de çok benziyor normal Minecraft ineğine. Boynuzları var. Sadece. Ve bu da domuz. Ana çok tatlı. Koşun koşun. Bu koyunumuz. Koyunun gözleri dışında pek bir farkı yok. Bu da kurtumuz. Kurtla resmen aynı. Bunlar buna saldırmıyor ya. Deminki oyunda da olmamıştı o. Bu şey. Ne la bu? Ha, ocelot. Möntar. Yarasa görüyoruz. Koş lan koş. Oha diye satan. Bu da tavşanımız. Küçük tavşan çıkar mı acaba? Aa, o küçük tavşan mı göteymiş? Aha, gördünüz. Küçük tavşan. Köpek var. Gördüğünüz gibi aa, yüzünde maske olan. Oha, maskesi var. Aha, ne bulduk? Bu, bu muydu? Emin değilim. Şuraya mı gitti o? Evet. Maskeli bir köylü vardı. Kendim gördüm. Evet. Burada. Neyse, bu video, bu oyundan da bu kadardı. Hadi bir sonraki oyuna geçelim. Hop, evet arkadaşlar, ee, bu seferki oyunumuz ee, neydi? Heh, Craftsman. Aynen, aynen. <laughs> Bu taş, bu cobblestone, ee, toprak, şu meşe tahtası, koyu meşe tahtası, meşale, taş, taş, tuğla, tuğla merdiven, taş duvar ve fidan. Şimdi hayvanlara hızlıca bir bakalım. Neredeyse Minecraft'taki gibi. Aynen. Boynuzları var. Tamam. Bu da böyle. Dur. Benimki aynı.
Bak kurt. Kurt bu da. Kurt bak. Kurt yok. Ocelot. Ocelot'cum durur musun? Milyar tane çağırırım bak buraya. Mev mev. Lan mantar. Yarasa uçuyor gidiyor. Bu da sen nesin sen nesin bak kovalamayacağım tamam. Tavşan. Siyah tavşan mı ne kadar tatlı. Ben ne yapıyorsun? Evet kedi geldi üzerime. Ee, şimdi ise videomuzu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.